Değerli dostlarım, bu videomuzda Pardus I S O dosyasını nasıl kurulum dosyası olarak hazırlarız bunu göstereceğim. Windows'ta kullandığımız Rüfus yazılımı vardı. Pardus'ta da kurulum C D'si ya da U S B'si hazırlamak için P I W Exe'yi kullanıyoruz. Dosyasını indirmiştim masa üstüne. Buradan kalıbı seçin diyor. Yani I S O dosyasına masaüstü dedik. I S O dosyasını seçtik. İleri dedik. Buradan flash belleğimizi gördü. Eğer görmez ise, e, tekrar bir bakın, kontrol edin U S B belleğinize. İleri dedik ve burada işletim sistemi I S O dosyasını gördü. U S B'yi gördü. Başlat dedik. İçinde veri varsa silinecektir diyor. Evet diyoruz. İçinde başka bir şey olamaz zaten. I S O dosyasının sadece bu kurulum dosyasına özel dosyalar olur.
Evet, kurulum dosyasını hazırlamış olduk. Bunu kapattık. Flash belleğimizi çıkardık. Sonraki videoda bilgisayarımıza Pardus işletim sistemi nasıl yükleriz? Adım adım gerçekleştireceğiz. Bunu sanal makine üzerinde yapmayacağız. Fiziksel e, Dell Inspiron elli bir on model bilgisayar üstünde flash bellekten başlatarak kurulum adımlarını gerçekleştireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.